Meryem Can ve Murat abiden daha çok iyi yaparım abi. Eğer yapmazsam... Merhaba arkadaşlar, ben Ladin. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Muhtemelen bazılarınız beni kim olduğumu biliyorlar ama bilmeyenler de var. Bu yüzden kendimi tanıtmak gerekti. Ve ben Ladin yani biliyorsunuz. Abi son zamanlarda trend olan ne? YouTuber'lar kim milyoner olmak ister programına katılıyor, hiçbir şey yapamıyor ve sıfıra dönüyor. Abi ben o programa katılmak istiyorum ya. Oraya katılırsam var ya en az yüz bin T L götürürüm bak. Yani şimdi çok idari konuştum da ama yine de en azından Meryem Can ve Murat abiden daha çok iyi yaparım abi. Bir de Meryem Can, bu video size olsun, ben sizden daha iyi yaparım. Gerçekten iyi yaparım yani. İddia giriyorum. Eğer yapmazsam var ya, eğer yapmazsam hiçbir şey olmayacak. <laughs> Şaka yapıyorum ama gerçekten bence bazen görüyorum da sorular gerçekten çok kolay. Yani bazen yapabileceğim çok soru geliyor ve ben olsaydım ben bu kadar para götürürdüm falan diyorum. İzliyorum yani programı. Bu yüzden program sonuncusu bu videoyu izleyecekse ne olur abi ya, beni çağır orada, en azından iyi yapabileceğimi göstereyim onlara. <laughs> Onlardan daha iyi yapabileceğimi göstermek için arkadaşlar e, internette oyun gördüm. Kim milyoner olmak ister oyunu. Onu yapmaya çalışacağım, çözmeye çalışacağım. Gerçi aynı değildi ama yine de çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, oyuna başla diyoruz. Ya bu ses ne ya? Çok fazla değil mi? Evet, oyunun kuralları zaten aynı. Üç jokerim var arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz ve bakalım biz kaç kazanacağız. Ben bu jokerleri kullanacağım en azından e, baraj sorusunu geçebilmem için. Ölenin geride bıraktığı mal varlığına ne denir? Bu miras abi, herkes bilir. yüz T L'mizi kazandık şimdi. Çay ocaklarında ve semt kahvelerinde içeceklerin satışı hangisiyle yapılır? Marka ile yapılır. Devam ediyoruz. Bu kolay abi ya. Devam et. Susuzluğa en fazla dayanabilen hayvan hangisi? Bence deve. Çünkü develer en çok e, su olmadığı yerde bulunur. Doğru cevap üç yüz T L kazandık şimdi. Devam ediyoruz. Simbiyozis ne demektir? Dar alan, ortak yaşam, ortalama yaşam, ortak yaşam bu. Ortak yaşam biliyorum, biyolojide gördüm. beş yüz T L kazandık. Çok güzel gidiyoruz. Tek bir soru kaldı ve baraj sorusunu geçeceğiz arkadaşlar. Dünyanın en hızlı yolcu uçaklarından olan Concorde ses hızından kaç kat fazla süratte ulaşabiliyordu?
Devam ediyoruz. Doğru. bin T L kazandık arkadaşlar. Baraj sorusunu geçtik. beş soruyu doğru çözdük ve baraj sorusunu geçtik. Çok mutluyum şu an gerçekten. He, Meryem Can senden daha iyi yaptım şimdi. <laughs> Devam ediyoruz. Huysuz Virjin'in asıl adı ne? Hasan Dursun, Seyfi Dursun, Uğurcan Gürer, Ahmet Fevzi Gündüz. Atacağım abi ben çünkü bilmiyorum. yirmi saniyem var. Düşünecek bir şeyim yok. Çünkü bunlardan hiçbirini tanımıyorum ve kimseyi bilmiyorum. Bu yüzden gözlerimi kapatıp Ahmet Fevzi Gündüz diyeceğim. Hasan Dursun diyelim ya, ne olacak? Aa, Seyfi Dursun doğruymuş. Neyse arkadaşlar, yine bin T L'miz oldu arkadaşlar. Çok <laughs> güzeldi bence. En azından cebimizde bin T L var. Sanal para tabii ki. Yok yani. Evet. Ee, bu video sadece eğlence amaçlı yaptım arkadaşlar. Kimse beni yanlış anlamasın. Yani Murat abiye ya da Meryem Can'a hiçbir lafım yok. Onlar güzel video çekiyor ve biz de izliyoruz gerçekten. Ama e, eğlendim ben çekerken arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsiniz bu videoyu izlerken. Meryem Cem, Meryem Can, Murat abi bu videoyu izleyecek olursanız lütfen benden nefret etmeyin çünkü bize eğlenmek için malzeme sunmuşsunuz. Bu yüzden biz de eğlenelim yani. Ve bir sonraki videoda görüşeceğiz. Uh, until my next video, I will see you guys when I see you guys. And peace.